Bugün değerli arkadaşlar, e, hukukunun e, özellikle ticari işletme hukukunun bir konusu olarak ele almış olduğumuz e, acente veya işte acentelik hukuku demiş olduğumuz e, kurumu, müesseseyi e, birlikte tekrar edeceğiz. Acente, acentelik e, ne demek? Unsurları nedir? E, hukuk sistemi içerisinde nerede yer alır? Bu acentelik hukukunun e, işte hükümleri nelerdir? E, unsurlarına itibaren başlayarak e, bunu e, ortaya koymaya, hatırlamaya çalışalım. Her şeyden evvel değerli arkadaşlar, e, acente, işte simsar veya komisyoncu olarak adlandırmış olduğumuz gerçek veya tüzel kişiler, bildiğimiz gibi ticari işletme hukuku içerisinde e, tacir yardımcıları olarak düzenlenen kurumlardır. Bunlar tacir yardımcısıdırlar. Aslında madalyonun diğer bir yüzü olarak kendileri de tacirdir. Tacirin artık kim olduğu Türk Ticaret Kanunu madde on bir, e, özür dilerim, Türk Ticaret Kanunu madde on iki ve devamında hem gerçek kişi tacirler hem de tüzel kişi tacir ve akabinde zaten tacir olmaya bağlanan sonuçlar bakımından ticari işletme hukukunun e, en önemli konular arasında yer alır ki şunu hep biliyoruz, iyi bir hukukçu olmak e, istersek ki hep amacımız o zaten. Bizim, ben de hala uğraşıyorum hukukçuluk çünkü bir süreçtir. E, hukuk teknisyenliği değil, e, önemli olan hukukçuluk e, yapabilmektir. Bu çerçevede baktığımız zaman işte ticaret hukuku, e, e, borçlar genelin, borçlar genel medeni hukukun üzerine e, tesis edilmiştir. Bundan dolayı da mesela sözleşme kavramını her zaman e, ticari faaliyetlerde görürüz. Mesela deriz ki biz acentede acentelik sözleşmesi vardır deriz. Konuyu dağıtmayın, toparlamaya çalışayım şöyle. Tacir demiş olduğumuz e, gerçek veya tüzel kişi değerli arkadaşlar, e, kendisine e, yardımcı e, e, olarak e, atayabileceği e, iki tür, e, iki başlık altında yardımcı e, olabilecek olan kişileri kanun koyucu öngörmüş. Bu hem borçlar kanunumuzda, hatta ağırlıklı borçlar kanunumuzda ve acente ilişkin olarak da e, ticaret kanunumuzda hükümler var. E, bağımlı tacir yardımcıları veya eski deyimle tabi tacir yardımcıları dediğimiz zaman şunu anlarız. E, deriz ki bunlar e, mesai saatlerinin belirlenmesinde, e, işe giriş gidişlerde, yemek saatlerine varana kadar e, tacire bağlıdırlar, bağımsız değillerdir ve her zaman zaten bunların gerçek kişi olması falan gerekir. Onlar işte ticari temsilci, ticari vekil, pazarlamacı e, e, olarak adlandırmış olduğumuz gerçek kişilerdir. Dolayısıyla e, bunlar zaten bir bağımlılık ilişkisi içerisinde çalışırlar ve sabit ücret alırlar.